Patımı hazırladım, telaladım. 3'er santim aralıklarla çizdim ve ön bedenin tam orta noktasından işaretimi aldım. 1 santim yanından çizdim. Neden? Çünkü bakın şöyle ortalı olması gerekiyor. Orta kısmına tam ortalı denk geliyor bu şekilde. Şimdi şu şekilde ilk çizgimi buradaki çizdiğim şu çizgiye yerleştiriyorum. Çizdiğim yerin yanlarından dikip dönüyorum. Ön bedenin düz yüzünü, yalnız ona da dikkat edelim. İkisinin yüzü yüzünde, patın ve ön bedenin yüzü yüzünde bu şekilde çizdiğimiz yerden başlıyoruz dikmeye. 12 santim uzunluğunda yapıyorum. Bu tabii kişiye göre değişir. Kaç santim isterseniz. Şimdi tam çizginin yan kısmından başlıyorum. Bakın tam yanından şöyle dikiyorum. Tam burada bakın bir iğnem içerisinde şu şekilde diğer yöne çeviriyorum ve çizginin bu tarafından dikişe başlıyorum. Şimdi bu iki dikiş arasından dikkatlice kesiyorum. Dikişleri kesmemeye dikkat edelim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Çeviriyoruz içe. Evet, ütümü yaptım. Şimdi şu kısımdan ince bir dikiş geçeceğim. Şöyle döneceğim. Onu yapalım. Arkayı toparlayıp bakın bu şekilde çizdim ki daha iyi anlaşılsın diye böyle bu şekilde tüm etrafına dikiş gidiyoruz. Öncelikle buradan başlıyorum. Çevirerek her yerine dikiş gideceğiz. Evet. Şimdi çizdiğim yerlerden dikiyorum. Evet. Şimdi altayım. Buradan dediğim gibi bu şekilde şekil verdim. Süs dikişi gibi. Hem de burayı sabitlemiş olduk. Şimdi arkayı çeviriyorum. Tam bu kısımdan şöyle biraz keselim. Overlock çekiyorum. Overlock'la temizliyorum bu uç kısmı. Ve bitirmiş oluyoruz. Yakamızı dikebilmek için omuzlarını birleştirdim arka bedenle artık. Ve yakamızı dikelim. Burası önemli. Buraya uç kısmına denk getiriyoruz. Tersine düzüne bakalım. Evet. Buradan başlayıp bakın tam bu uç kısma yerleştiriyorum. Şöyle iğneleri alayım. Ve patımızı çeviriyorum. Burası önemli. Çevirdiğimiz patımıza iğneliyoruz. Yakamızı biraz zor iğneleniyor. Ve tüm çevreye döndük diyelim. Bu kısma da tam bu uç kısma bu şekilde yine şöyle getirip burayı bu katlama çizgisinden yapıyoruz. Ona dikkat edelim. Yine içine almış olacağız.
İğneliyorum ve yaka çevresince esneterek dikiyorum. Biraz sert. Yaka çevresini esnetiyorum, yakayı o şekilde dikiyorum. Buradan başlıyorum. Dediğim gibi burası önemli. Burayı bedene çevirdik. Burası katlama çizgisine çevirdik. Çevirdiğim zaman anlaşılacak nasıl oldu. Evet, dikimine geçiyorum artık. Evet, bakın şu şekilde esnetiyorum. Ve bir ayak boyu dikiyorum. Evet, bakın bu uç kısma geldik. Yine aynı şekilde ayak boyu dikiyorum. Evet, bitirdik. Şimdi çevirdiğimde anlayacaksınız nasıl olduğunu. Bu kısım tam bu uç kısma geldi. Ve bu kısımda şöyle yapayım. Tabii uç kısımlarını temizleyeceğim, içteki dikiş paylarını. Bu kısımda bu şekilde şöyle göstereyim. Bu kısım bakın buraya denk geliyor ve bu kısım da uç kısma geliyor, üste binen. Bu şekilde döndüğünde ikisi de görünmüş olacak. Ona dikkat edin yani. Burayı katlama çizgisinde yaptık. Burayı tam uç kısmında yaptık. Çünkü burası kapak kısmı. O yüzden. Şimdi ütüleyip bitiriyorum artık. Tabii arka yaka temizliğinde onu da anlatayım. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde açıyorum. Ütümün sesi bir yandan da. Buraya biye ya da 1 santimlik pamuk şeritler var. Bu şekilde dikiyoruz. Tekrardan diktiğimizde bu dikiş payı temizlenmiş oluyor. Yaka temizlenmiş oluyor. Sonrasında dediğim gibi çevirip yakamızı bitirmiş oluyoruz.